Hepinize merhaba minnoşlarım. Taşınma videosu çekeceğim. Evet, yeni evimize taşınıyoruz. Puffy. Heyecanlı mısın? Heyecanlı olacaktı ama neyse. Şimdi seni maalesef buraya koymak zorundayım tatlım çünkü taşınacağız. Tamam mı? Burada iyisin umarım. Tamam, evimin anahtarı burada. Yeni evimize geçiyoruz. Eşyalarım biraz dağınık. Şimdi kolileri kapatalım. Olamaz, olamaz. <laughs> O kadar üst kattım ki. Hepsi açıldı. <laughs> Minnoşlarım, bu kutular kapanmıyor. Aman tanrım. Her neyse. Kutuları böyle taşımak zorundayız minnoşlarım. Hadi gidelim. Gidelim. Hadi minnoşlarım. Yeni evimize geçelim. Minnoşlarım, evimize geçtik. Hazır mısın? Yani Puffy'ye demiştim ama neyse. Hadi bakalım, çık aşkım. <laughs> Minnoşlarım, hadi erkenden girmek istiyorum.
Ben de sana şöyle yardım edeyim.
Çok teşekkürler, çok kibarsın.
Yardım ihtiyacın olursa bana seslen.
Aslında biraz daha yardım ihtiyacım var.
Aa, tamam. Hadi girelim o zaman.
<laughs> Ah, canım evim. Ah, mis gibi kokuyor.
Bakayım. Wow. Cidden evin güzel olmuş. Diğer odalarına bakmak isterim.
<laughs> Anahtarı şuraya koyayım. Çantamı da buraya koyayım. Paficim gel. <laughs> Tatlı köpeğim. Puffy'yi ben şu koltuklara bir yere bırakayım. Şömine yanıyormuş. Hemen şömineyi söndüreyim. Çünkü Puffy dışarıda bir yaramazlık yapabilir. Söndüreyim o zaman. Evet. Tamam. Puffy'ciğim. Sen o zaman televizyon izle benim canım köpeğim. Tamam mı? Sana ne açalım acaba? Kedileri seviyorsun değil mi? <laughs> Sevdiğin ne kadar da belli.
Jack.
Aa, efendim.
Aynaya mı bakıyordun?
Aa, evet, aynalar gerçekten güzel olmuş.
Kolileri taşımama yardım eder misin?
Sen valizleri taşı, ben de kolileri alırım.
Tamam.
Bunlar en hafifleri.
Tamam. Aa, tek tek götürürsem iyi olur.
Ben de şunları taşıyayım.
Ağırsa yardım edebilirim.
Yok yok. Ben kendim yaparım. Bunları nereye götüreceksin?
Bazıları aşağı, bazıları yukarı. O yüzden ayarlarım ben onları, boş ver.
Ha, tamam, ben kutuları içeri getireyim o zaman.
Minnoşlarım. Şimdi evimi ayarlayıp geleceğiz. Ve bu kutuları da artık buradan kaldıracağız. O zaman küçük eşyaları da koyup geliyorum. Şöyle oldu. Buraya bir çöp koyduk. <laughs> Her neyse. Burada aynalar var ve yeni gelen güncellemeden eşyaları da koydum. Gördüğünüz gibi. Ha, bu ileriyi göstermedim size pek. Aa, benim minnak köpüşüm. Ne yapıyorsun sen burada? Aa. <laughs> Hadi gel. Beraber video çekelim, olur mu? Evet minnoşlarım, burada televizyon var. Aa, tasarruflu olmalıyız. Televizyonu kapatalım. Buraya böyle bir perde modeli yapmak istedim. Yani bilmiyorum tam güzel oldu mu ama ben beğendim aslında. Buraya piyano koymak istedim çünkü piyanoyu gerçekten seviyorum ve çalışmalar yapacağım. Burası mutfağım. Mutfak için bayağı zaman harcadım. Puffy, lütfen. Şu anda burada yiyecekler olduğu için Puffy'yi alamıyorum. Çünkü biliyorsunuz minnoşlarım, köpek kılları yemeklere geldiğinde çok zararlı olabiliyor. Burada dolabım var. Dolaba her şey koymaya çalıştım yani açıkçası. Fırın açıldı. <laughs> Yemek masası koydum böyle sarı. Buraya da böyle mutfağın yanına böyle mutfak araç gereçlerini koyabileceğim ve eğlenebileceğim bir yer yaptım. Çünkü burası yetmezdi. O yüzden iki yeri de birleştirmeyi istedim. Yani ikisi de mutfak araç gereçlerinin olduğu yer. Minnoşlarım, hadi gidelim yukarı katı, çok merak ediyoruz değil mi? Yani ben merak ediyorum aslında çünkü orada zaman geçirmek gerçekten çok iyi olacak. Hadi üst kata geçelim minnoşlarım. Açıldı kapılar. <laughs> Hadi Puffy. Burada sana göre bir alan yaptım. Koş. Bak, burada yemeğim var. Aa, Puffy? Puffy? Aa, Puffy sen acıkmış mıydın? Aa, demek ki acıkmış benim kuzum. O zaman sen burada dur. Ben de yemeğini hazırlarım sonra, tamam mı? <laughs> Burasını Puffy için yaptım. Burada da havuz başında yemek ve eğlenmek için yaptım. Ve tabii ki de havuz var ama bu soğukta havuza giremem tabii ki de. Çünkü bu aralar bayağı soğuk ve kış ayındayız. Puffy, çok burada kalma, tamam mı? Tamam mı benim tatlı köpeğim? Hasta olmanı istemiyorum. Evet, buraya da böyle asansörün yanına böyle bir yer koydum. Buraya da çantalarımı koyacağım. Buraya asansörden şöyle geldiğimizde böyle bir koltuk karşılıyor. Neden koyduğumu ben de pek bilmiyorum ama işte öylesine koydum. Puffy, bunu yeni görüyorum. Burada pati izi mi var? Olamaz. Burayı temizlemek zorundayım. Evet, burası makyaj. Ekstrada kıyafetlerimi tasarladım ve kıyafetlerimin giydiğim yer. Burada bayağı eğleniyoruz. <laughs> Burada makyaj ürünlerimi koydum. Tabii ki de burada da makyaj ürünlerim var. Ama daha da fazlası gelecek. Çünkü bu kadar az makyaj malzemesiyle... Aa, far paleti açık kalmış. <laughs> Bu kadar az makyaj... <laughs> Bu kadar az makyaj... Bu kadar az makyaj malzemesiyle yetineceğimi sanmıyorum. Her neyse. Şuraya geçelim. Burası da benim yatak odam. Evet. Burada yatacağım. Buraları pek doldurmadım. Burada kitap setim var. Burada oyun konsolları ve tablet. Buraya da cüzdanımı koydum. Çünkü en başa onu koymalıydım. Oda dekorlarımız var. Yeni geldi. Yeni güncelleme gerçekten bayağı iyi. Burada kameram var. Aa, olamaz. Kameramı almayı unutmuşum. <laughs> Şu anda beni kameramancı çekiyor da arkadaşlar. Kameramancı beni çek. Beni çek, beni çek, beni çek. <laughs> Burası da benim. Ay, bunu koymayı unuttum arkadaşlar. Minnoşlarım, burası da benim videolarımı editlediğim, ekstrada oyun oynadığım gamer odam olacak. Yani oyun odası. Üstte de yeni en popüler olan oyuncaklardan koydum ve posterleri de burada.
Bu arada şu çiçeği sulamayın diyorlar ama ben suladığımda hiçbir şey değişmedi. <laughs> Yani birisi bana yapmayın derse ben yaparım da. <laughs> Yani merak etmiştim. Burası bayağı rahat ve bu inip kalkabiliyor bu masa. O yüzden eğer bir çocuğum olursa onu da belki burada oynatabilirim. En fazla bir saat. Burası tatlış bir banyo. Banyomu böyle yapmak istedim. Biraz fazla aynı lambadan kullandım. 2-3 tane aynı lambadan kullandım ama <laughs> bu cidden ışıkları yanıp yanıp sönüyor ve harika bir lamba. Burayı böyle yapmak istedim ya, bilmiyorum. Biraz tatlış oldu. Burada bakım ürünlerim var ve havlular. Burada da ilk yardım kiti, güneş kremleri ve ihtiyacıma yarayan banyoda şeyler var. Burada elektronik süpürgemiz var. Daha çalışmıyor tabii ki de. Puffy umarım da yerleri kırıp dökmemiştir. Yoksa bu ayki elektrik faturası çok yüklü gelecek. Burayı tatlış tatlış bir oda yapmak istedim. Burayı da gamer odası yapmak istedim. O yüzden siyah. Burası da beni yansıtan bir oda olsun istedim ve cidden çok iyi bir güncelleme geldi. Ve burası da giyinme odam. Tatlış giyinme odam. Minnoşlarım, hepinizi yanaklarınızdan öpüyorum. Kendinize dikkatli bakın. Ve abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Kısa bir video oldu. Ve bu evde daha çok video gelmesini istiyorsanız atmayı unutmayın. Görüşürüz.